Selamlar arkadaşlar. Bugün Mines of Dalarnia oyununu inceleyeceğiz. Oyun test sürümündeydi ve şu an test sürümünden çıktı ve oyun oynanabilir duruma geldi. Şimdi arkadaşlar öncelikle oyun hakkında söylemem gerekenler, oyun boyut olarak yaklaşık 400-450 MB seviyesinde indirme boyutu, yani ben kendi sitelerinden indirdim. Grafikler falan güzel. Ben şimdi ekranı ufak hale getirdim sığsın diye. Normalde Full HD seviyesine gelebiliyor. Ben şimdi bir tık daha düşük yaptım. Oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlar karşımıza şöyle bir QR kod çıkıyor gördüğünüz üzere. Bu QR kod cüzdanımızla bağlantı kurmaya yarıyor. Şimdi hemen ben cep telefonumu açacağım. Ben Trust Wallet kullanıyorum. Siz farklı cüzdanda kullanıyor olabilirsiniz. Ben Trust Wallet'a göre anlatacağım. Şu sağ alt bölümde gördüğünüz, şöyle biraz kenara çekeyim. Şu ayarlar kısmına girdiğimiz zaman mavi bölümde Wallet Connect diyor. Ona tıklayacağız. Yeni bağlantı diyeceğiz arkadaşlar. Yeni bağlantı dediğimiz zaman kameramız açılıyor ve bu QR kodu okutuyoruz. Şöyle bir bildirim geliyor bize, oyuna bağlanmak, yani cüzdanınıza bağlanmak istiyor diye. Onu onaylıyoruz arkadaşlar. Ve oyunumuza giriş yapılıyor. Girişi de tıklayalım. Giriş yapıldı. Telefonumuzu kapatalım. Şu an pek işimiz kalmadı. Ekranımız açıldı arkadaşlar. Ben hemen ekranımı yine eski haline getirmek istiyorum. Şöyle şu şekilde. Oyuna giriş bu şekildeydi arkadaşlar. Ben daha önce bir kere daha girdim. O yüzden beni hemen bağladı. İlk defa girecek arkadaşlar için söylüyorum. Yaklaşık cüzdanlarında bir 3-4 dolarlık, garanti olsun 5 dolarlık bir BNB bulundurmaları gerekiyor BSC ağında. Giriş işlemlerini yaparken yaklaşık 2-3 defa bildirim geliyor cüzdanınıza. Bunları onaylamanız gerekiyor. Tanesi yani 30 cent ile 50 cent arasında değişiyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bunları geçtikten sonra, onayları verdikten sonra benim gibi rahat bir şekilde giriş yapabilirsiniz oyuna. Oyuna girdiğimiz zaman bizi bu ekran karşılıyor zaten. Hemen şöyle ilk seçenekten başlayalım. Buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar haritalar, map'ler var. Burada kare kare gördüğünüz bölümler büyük ihtimalle kişilere ait. Bunları oyun çıkmadan önce satışlar olmuştu.
Burada bu bölümlere, maplere giriş ücretleri yazıyor. Şu sağ alt bölümde gördüğünüz gibi. Şöyle tıklayalım. Buradakiler genelde 0.50 dar coin. Bu şekilde farklı haritalar da var. Oralarda mesela daha yüksek giriş ücretleri mevcut. Hemen mesela şu soldaki haritaya geçelim. Burada mesela 3 var, 8 var, ondan sonra 1 var. Yani burada da 1 ila 8 dar coin arasında giriş ücretleri var arkadaşlar. Değişiyor bu. Yine diğer haritalar da var. Onlarda da yine farklı farklı giriş ücretleri mevcut arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan ilk oyunu giriş yaptığımız haritaya döneceğim. Şurada da gördüğünüz gibi enerji bölümü mevcut. Harita değiştirdiğimizde bu enerjiler azalıyor. Belli bir miktarı var. Günlük oluyor galiba bu. Tam emin değilim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu oyunu sizden önce yani yaklaşık bir 10-15 dakika inceledim. Fazla incelemedim. Yani benim bilgim de kısıtlı arkadaşlar. Yani eğer hatalı bir bilgi verirsem şimdiden özür yani. Devam edelim arkadaşlar. Birinci menümüz bu şekilde. İkinci menümüzde ekipmanlarımız var. Burada kazmalarımızı görüyorsunuz. <laughs> Yükseltme ve güçleri artırma olayları mevcut burada. Yine armorumuzu yükseltebiliyoruz. Burada belli bir ücret karşılığında ve materyaller, madenler karşılığında oluyor bu da. Burada da marketimiz var arkadaşlar. Buradan madenlerden alıp satım yapabiliyoruz. Ben bir oyuna girdim arkadaşlar. Yani bir kere şu bölümde mining yaptım. 0.50 dar kestiği bölümde mining yaptım arkadaşlar. Oyun görselleri vesaire güzel. Sistemi fena değil ama kazanç bölümünde beni çok memnun etmedi. Bunu söylemek isterim. Şundan kaynaklı da olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi ben biraz daha bu oyunun amatörü sayılırım. Fazla oynamadım yani. O yüzden belki iyi oynamamış olabilirim. Bundan da kaynaklı olabilir ama şöyle anlatayım ben size. Bir oyuna girdim arkadaşlar. Şuradan mine diyoruz. Oyuna giriş yaparken zaten burada 0.50 dar yazıyor. Bunun A ücreti de var arkadaşlar. Benden toplamda 0.90 cent bir ücret kesti. Hatta size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar telefonu bağlatarak.
Bir saniye. Şimdi mesela buradan bildirimimizi gönderdik. Evet. Bakın görüyorsunuz ekranımıza geldi. Toplamda 0.85 sent kesiyor buraya girmek için. Ben bunu şu an onaylamayacağım. Kapatalım. Bunu biraz bekleyeceğiz. Onayımızı iptal ettik arkadaşlar. Yani yaklaşık 85-90 sent bir ücret kesiyor arkadaşlar. Burada giriş yaptığımız zaman. Ve şöyle geleyim hemen markete. Bir oyunda ben hani çok iyi oynamadığımı söyleyebilirim yani. Oyunu ilk defa oynuyorum oynayan biri olarak. Şöyle 20 tane şu madenden topladım. Bunu hemen satmak istediğim zaman 0.15 dar veriyor bana. Yani şu an bugünün dar coin fiyatı 0.50 0.60'larda. 0.15'ten ona göre hesaplayın arkadaşlar. Çok çok düşük yani. Ekstradan bu oyun bitiminde bize kasa veriyor. Yani bu materyalleri almamız için bir kasa veriyor. Onu da açmamız gerekiyor. Oradan da yine bir ağ ücreti kesiyor arkadaşlar. Yaklaşık bir 50 sent, 55 sent. Yani toplamda oyuna giriş çıkış maliyetimiz, yani bir oyuna giriş çıkış maliyetimiz en düşük haritada 1,5 dolar arkadaşlar. Yani o 1,5 doları çıkartabilmemiz için çok çok profesyonel oynamamız gerekiyor. Belki ona rağmen yine çıkartamayabiliriz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani gelir konusu bana biraz mantıksız geldi. Gider fazla, gelirler düşük ve ekstradan bazen ben cüzdana onay gönderdim. Mesela kasayı açarken bir tane 55 sent açtım ağ ücreti kasayı açabilmek için. Oyunda artık bir problem mi var bilmiyorum. 55 sentimi kesti ancak kasa açılmadı. Tekrar bir onay daha gönderdim arkadaşlar cüzdanıma. Bu sefer onaylandı. Yani bir kasayı açmak bana 1 dolara maliyeti oldu. Ve bana gelen madeni görüyorsunuz zaten. Yani ben oyunu hani kötülemek istemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Oyun olarak güzel ama gelir olarak tartışılabilir yani. Farklı benim göremediğim herhangi bir şey varsa siz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi geçelim.
Şimdi ben oyunu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Önce burada anlatmadığımız başka bir şey var mı onu bakalım. Şu bölüm var arkadaşlar. Burada bizim ekipmanlarımız gösteriyor. Bende herhangi bir ekipman yok. Şu var. O da bana hediye verdi. Sadece bir görüntü. Geçelim. Ekipmanı gösterdik. Burada haritalar var. Yani kendinize ait map'iniz varsa, haritanız varsa burada gösteriyor. Bende olmadığı için onu da göremiyoruz. Bu şekilde oyun. Şimdi geçelim. Ben demosuna gireceğim arkadaşlar. Yani yine 1,5 dolar da ödemeyelim boş boşuna. Zaten bir oyun oynadım. Oyuna giriş yaptım vesaire derken bir 10 dolarlık olduk zaten. Evet. Şöyle başlayalım oyunumuza arkadaşlar. Şimdi burada klasik V, A, S, D tuşlarıyla yönlerimizi yapıyoruz. Mouse'un sol tuşuyla basıp tuttuğumuz zaman şöyle kazmamız çalışıyor. Şöyle ilerleyelim. Bazı bölümleri kıramıyoruz. Ekipmanımız yetersiz olduğu için büyük ihtimalle o şekilde. Veya hiç kırılmıyor mu oraları pek emin değilim. Şöyle yaratıklar geliyor arkadaşlar. Onu öldürmek için de şöyle mouse'un sağ tuşuna bastığımız zaman şöyle kılıç bıçak gibi bir şey çıkartıyor. Onunla kesiyoruz. Şuraya dalsam ne olur? Dalmayayım, boş ver. Şöyle devam edelim. Evet, arıyı parçaladık. Devam edelim. Bu şekilde arkadaşlar oyun grafikleri falan güzel. Efektleri falan güzel gayet. Oyun olarak güzel yani. Blockchain tabanlı bir oyun olarak fena değil. Tabii geliştirilmesi gereken yerlerde mevcut. Özellikle gelir konusunda bence biraz daha mantıklı hale getirilmesi lazım. Bu şekilde ben oyunu sonlandırmak için şurada ölmeyi düşünüyorum.
Evet. Videomuzu sonuna geldik arkadaşlar. Oyun bu şekildeydi. Dediğim gibi böyle bir oyun sonunda kasa veriyor bize. Bunu açmak için de belli bir ücret kesiyor. Şu an bu demo olduğu için tabii ki herhangi bir olayı yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de bana teşekkür etmek isterseniz bir like atarsanız videomuza sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.